Evet sevgili dostlar, Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları Eğlence'ye bugün Türkiye'den özel misafirlerimiz var. İkisi de yollarda, o yolları çekiyorlar ki böyle Avusturya, Romanya, Fransa gelip gidiyorlar. Önce solumdan başlayacağım, sonra sağımdan. Merhaba abi, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Biraz sesli konuş da gürültü oluyor, sen de yaklaş kameraman şöyle. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun?
Türkiye'den gelip Fransa'ya gidiyoruz Allah izin verirse.
Hangi şehirden geliyorsun?
Ankara.
Ankara, başkentten geliyorsun.
Yani başkentten gelip.
Ankara değilse bizim orada düveller, Ankara derler.
Yani Ankara desin.
İsim nedir abi?
Yakup Taş.
Yakup Taş. Erol Taş'la akrabaların var mı?
Yok. <laughs> İsim benzerliği.
İsim benzerliği diyor. Nasıl böyle gurbette gördün? Ramazan nasıldı böyle?
Ramazan güzel. Etkinlikler sağ olsun. Her şeyler eksik yok yani. Tamam.
Peki bir şoför olarak yollarda zor mu oluyor böyle iftar, oruç?
Yok be, orucun şeyine katlanınca o ruhaniyetiyle zorluğunu yaşamak yani. Ben yaşamıyorum yani.
Yaşamıyorsunuz ya.
Yaşamıyorum.
Fransa'ya hangi şehre gidiyoruz?
Strasbourg.
Şuraya hemen yakın şurası zaten. Hemen karşı taraf yani bir tırla bir saat sürüyor yani öyle diyelim.
Evet. Bir saat, 1,5 saat, 1,5 saat yol.
Evet yani. Peki yollarda özellikle Türk şoförlerine zorluklar yapıyorlar mı?
Biraz oluyor tabii ülkesine göre işte zorluklar oluyor yani.
Ama en çok neyi seviyorum biliyor musunuz yollarda? Türk şoförlerinin çayıyla yemeği harika.
Tabii canım, tam doğal olarak restoranımız her zaman açıktır yani.
Teşekkür ediyorum abicim.
Şeyde
Evet, yanımıza geçiyoruz. Bir abim var böyle karizma. Vallahi maşallah abi, merhaba abi.
Eyvallah.
Biraz Yılmaz Güney'e benziyor. Biraz Kenan Pars'ı bilir misin?
Bilmem mi?
Ha, ikisi aklıma geldi şimdi birden böyle görünce. İsim nedir abi?
Uğur.
Uğur.
Ormancı Uğur.
Ormancı Uğur. Şarkısı var biliyorsun. Aman Ormancı.
Aynen öyle.
Oo, sen Akdeniz'den Manisa.
Ege.
Ege pardon. Akdeniz nereye geldi? Özür dilerim.
Güzel oldu.
Siz nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
İzmir, Fransa.
Siz de Fransa. Hangi şehir?
Lyon.
Yok. Senin bayağı yolun var o zaman.
Var. 600 kilometre var.
Evet. 7-8 saat gidersin yani.
Aynen öyle kardeşim.
Kaç gündür yoldasınız?
Çarşamba günü çıktım Türkiye'den. Slovanya'ya indirdim. Fransa.
Nasipse pazartesi günü boşaltacağız.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz DİTİB Rastatt Merkez Camisi'ne.
Hoş bulduk. Aynen.
Şu an 3 ülke sınırındayız zaten.
Doğrudur.
Fransa, İsviçre, Almanya yani Basel, büyük şehir desek Strasbourg.
Evet.
Özellikle bu şehrin özelliği Osmanlı tarihinden kalma çok tarihimiz var yani. İşte Viyana kuşatmaları bu şehirden yani çıkmadır yani. Halkımıza, gurbetçilere bir şey demek ister misiniz? Şöyle bizim gibi tırcılara, yollardan gelen yolcu arkadaşlara her zaman buyurun gelebilir yani camimize.
Her zaman, her zaman Ramazan iftarları çok güzeldi. Çok iyi karşılandık. Herkese çok teşekkürler yani.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Sizleri görmek çok gurur verici. Özellikle camimizde.
Bir mukabele, bir mukabele.
Evet sevgili dostlar, Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele, biz buradan güle güle diyoruz.